Ay çocuklar ne yapıyorsunuz?
<laughs> Çatıya çıkmalıydık.
Aa, Siz nereye çıktınız?
Oyuncak saçıyorduk.
Evin içinde değiller ve çatısındalar.
Bunlar çıktılar. Hem de düşmüyoruz.
İnanmıyorum.
Biz çatıya çıktık.
Ay nasıl çıktınız?
Şuradan çıktık.
Niye çıktınız?
İnanmıyorum.
Artık biz de düşmüyoruz. Düşmüyoruz.
Düşmeyin çok dikkat edin tamam mı?
Çok dikkat ediyoruz.
Ay iniyor musunuz şimdi de çatıdan yoksa?
İşte işe yedisem. İşe yedisem biz burada kaldık.
Ama ama bu çatının burası kırılmış dikkat edin. İçine çökmüş. Vallahi çökmüş içine.
Atlas atla.
Papamış mı?
Atla.
Kırılmış bak.
Buraya at.
Kırılmış çatının burası içine çökmüş arkadaşlar.
Azur Atlas düştü.
Bakın çatının burası incelmiş dikkat edin.
Azur Atlas düştü aşağı.
Düştü mü?
Aa.
Nasıl düştü Atlas?
Sen de düş.
Hadi sen de düş. Ay.
Yine. Yine.